Efendim devam ediyoruz. Kentsel dönüşümü konuşacağız. Malum yarın 17 Ağustos 2024. 17 Ağustos 1999'un üzerinden tam 25 sene geçti. Kentsel dönüşümün önemi ne? Ne kadar hazırız? Bir deprem şayet Allah korusun olursa ne kadar hızlı davranmamız lazım? İstanbul tehlikede, özellikle uzmanlar uyarıyor. Bu konuları değerlendireceğiz. Yarısı Bizden kampanyası var. Bu kampanyanın ayrıntılarını hafta içerisinde Bakan Bey de ifade etmişti. Tam anlamıyla hangi detayları içeriyor konuşacağız. Kentsel dönüşüm uzmanı Doktor Nihat Şen bizlerle olacak. Efendim hoş geldiniz.
Uğur Bey hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Kentsel dönüşümde neredeyiz? Kentsel dönüşümün önemi nedir? Biraz atıl mı kalıyoruz, umursamıyor muyuz? Deprem olduğunda hepimiz evhamlaşıyoruz. İşte hemen yapalım, işte bunu yapmamız gerekiyor diyoruz ama birkaç hafta geçtikten sonra sanki unutuyoruz. Benim gözlemim bu. Siz ne dersiniz?
Şimdi siz de ifade ettiniz. 17 Ağustos 1999. 25 yıl değil mi? İnsan hayatının üçte biri. Değil mi? Ne kadar çok çabuk geçti o 25 yıl. Siz de doğru söylediniz. Evet, biz toplum olarak 21. dakikada her şeyi unutuyoruz. Şu an bir deprem olsun, ellerimizi semaya kaldırırız, dua etmeye başlarız. Ama günlük yaşantıların içinde 21. dakikada her şeyi unutuyoruz. Şimdi biz Uğur Bey 1999 depremini miladi bir tarih olarak kabul ederiz. Neden? Türkiye bir deprem kuşağı üzerinde. Enlem ve boylam 24.500 kilometre fay hattı üzerine kurulu bir coğrafyadan bahsediyoruz. Binlerce yıldır vardı, olmaya da devam edecek. Ama niye 1999? Uzunca bir süredir, yani Erzincan depreminden sonra son zamanlarda böyle büyük felaketlerle hiç yüzleşmedik. Ama 99 gece 3.02 7.10'da 2 olduğunda şaşırdık. Yani 4-5 ilimiz ciddi anlamda etkilendi ve yaklaşık 18 bin vatandaşımızı kaybettik Uğur Bey. Tabii o günden sonra, o miladi tarihten sonra bizler mevcut yapı stoğumuzu incelediğimizde eyvah dedik. Eyvah dedik. Neden? Türkiye bir deprem kuşağı üzerinde olduğuna göre aktif iki tane de fay hattı var ve olası bir doğal afetlere karşı da binalarımızın güvenli olmadığını tespit ettik.
Aradan geçen 25 yıl içinde hiçbir şey yapılmadı dersek doğru söylemiş olmayız. Ancak daha hızlı hareket edebilirdik. Çünkü zamanı geri getiremiyoruz. Bakın bu 6 Şubat'ı yaşadık. Asrın felaketi. 11 ilimizi etkiledi. 50 bin üstünde vatandaşımızı kaybetti. Biz ne diyoruz yıllardır? Deprem değil, ihmalkarlık öldürür. Yani riskli binalarımızı, riskli çevrelerimizi olası bir afetlere karşı dirençli hale getirmez isek ne yapıyoruz? İhmalkarlıklar nedeniyle bizler üzülüyoruz. O 99 depremi, akabinde en büyük depremi yaşadığımız 6 Şubat depremi.
Evet.
Sesimizi duyan var mı sesleri? Bizzat 99 depreminde bir hafta deprem bölgesinde çalışmış, gönüllü hizmet götürmüş biri olarak söylüyorum. Günlerdir o yaşadığım travmayı üzerimden atamadım. Yakınını kaybedenler, evinin altında seslenenler. Yani tabii onu yaşamayınca bilinemiyor. Siz güzel bir şey söylediniz Uğur Bey. Biz biraz ihmalkar mıyız? Evet, ihmalkarız. Yani sorunları kapı arkasına süpürüyoruz. Ama kapı arkası artık doldu. Bir de sadece doğal afet deprem mi? Hayır. Küresel ısınmadan kaynaklı kuraklık da bir deprem. Yani doğal afet. Sel de bir doğal afet. Bakın her gün sizler de haberlerde, ulusal kanallarda yangınları izliyoruz. Ciğerlerimiz yanıyor. Bu da bir doğal afet.
Maalesef.
Ama özellikle benim son bir yıldır üzerinde durarak söylediğim bir şey var ki, ulusal bir güvenlik problemidir deprem ve kentsel dönüşüm. Neden? Yıllardır terörle mücadele verdiğimiz can kaybını bir dakikalık, 1,5 dakikalık bir doğal afet sonucunda daha fazlasını verebiliriz ki son 100 yılda 100 binin üstünde vatandaşımızı kaybettik. Bu nedenle İstanbul'a özellikle dikkat çekiyorum. Yarın 25. yılı 99 Marmara depreminin. İstanbul'da Marmara depreminde en fazla etkilenen illerden biriydi ve en fazla etkilenen ilçemiz de Avcılar'dı. Bu nedenle özellikle 6 Şubat'tan sonra beklenilen bir Marmara depremi var Uğur Beyciğim. Bilim adamları, yer bilimcileri söylüyor. Burada kırılmayan bir fay hattı var. 7'nin üstünde bir deprem beklentisi var. Ve İstanbul'da da diyoruz ki, bunu Sayın Bakan da ifade ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ulusa söylüyor. Diyor ki bakın İstanbul'da 1,5 milyon konut var riskli.
Ve bunun 600-700 binin acilen ya güçlendirilmesi gerekiyor ya da yıkılıp yeniden yapılması lazım. Şimdi İstanbul, o şehri İstanbul, değil mi? Muhteşem bir şehir doğasıyla. Bugün İstanbul dediğimizde finansın merkezi, destinasyon merkezi, lojistiğin merkezi, sağlığın merkezi, Doğu Batı aksında ciddi bir ulaşımı sağlayan bir merkez, doğal güzelliği, yedi tepesiyle medeniyetlere, tarihe beşiklik yapmış bir İstanbul'dan bahsediyoruz.
Tabii.
Diğer önemli bir husus, İstanbul ve Marmara esasında Türkiye ekonomisinin de can damarı. Eğer zamanında ve zamanı da doğru ve verimli kullanmaz isek olabilecek bir doğal afette, depremde Türkiye ekonomisini ve Türkiye güvenlik sorununu ciddi şekilde yaşayabiliriz. Bu nedenle bakanlığımız, devletimiz özellikle İstanbul'da olmak üzere bir takım teşvikler yapıyor. Ama sadece bir bakanlığın veya bir kentsel dönüşüm başkanlığının sorumluluğuna bırakmak çok büyük bir hata. Hepimiz bu sürece dahil olmak durumundayız. Bakın, ulusal güvenlik problemi olarak görülen bir konu ve deprem kuşağındayız. 25 yıl oldu Marmara depremi olalı ve hala eğitim müfredatımıza depremde doğal afette nasıl mücadele edilir eğitim müfredatına sokmuş değiliz. Bu nedenle ağaç yaşken eğilir misali daha çocuklarımıza okuldayken, ufakken işte doğal afet zamanında ne yapılır, nasıl hareket edilir, hangi refleksler gösterilir eğitmeye başlamamız lazım. Sizler zaman zaman hakikaten çok önemli görevler ifade ediyorsunuz. Zaman zaman depremi, doğal afeti vatandaşlara hatırlatıyorsunuz bizler vasıtasıyla. Bizler de bildiklerimizi sizler vasıtasıyla kamuoyuna anlatmaya çalışıyoruz. Ama sadece bu anlatmayla, söylemle bitmiyor Uğur Bey. Cak, cuk, yapacağız, edeceğiz. İyi de taksimetre çalışıyor. Çok hızlı çalışıyor.
Süre gidiyor.
Çok hızlı çalışıyor. Bu nedenle hep Sayın Bakan da ifade ettiler. Destek ve kampanyalar var. Örneğin İstanbul'da yarısı bizden destek kampanyası pilot bölge olarak seçilmişti. Ve 2,5 ayda Uğur Beyciğim 1.200.000'in üstünde müracaat oldu.
Dönüşümü hızlandırmak durumundayız, yapmak durumundayız, öyle değil mi? Başka bunun çaresi yok.
Tabii.
Ama yıllardır müşahede ettiğimiz, tespit ettiğimiz bir şey var. Kentsel dönüşümü doğru ve verimli ve hızlı yapabilmek için bir kere bu işin algısal yönünü ve ekonomisini halletmemiz lazım. Ne iş yaparsanız yapın, ekonomisini ve bütçesini halletmediğiniz ve çözmediğiniz takdirde başarmanız da mümkün değil. Bakın 6 Şubat'ın Uğur Bey ülke ekonomisine maliyeti 130 milyar dolar. Ve 50 bin üstünde de vatandaşımızı kaybettik, öyle mi?
Maalesef.
Ama zamanında eğer orada gerekli tedbir ve önlemleri alabilseydik bu rakamın 5'te birine gerekli o çalışmaları yapar idik, bu kadar da vatandaşımızı belki kaybetmezdik. Çok acı bir tecrübe yaşadık. Bu tecrübe ışığında da İstanbul'u bir an evvel riskli binalarını güvenli hale getirmekten başka çaremiz yok. Sayın Bakan da ifade ettiler. Yarısı bizden kampanyasında artık tarih sınırlaması kalktı. Ve Sayın Bakan önemli bir çağrı yaptı. Dedi ki, ey belediye başkanları, bu işin siyaseti yok. Lütfen siz de topa girin. Bu işi beraber, bu süreci beraber başlatalım. Siz de çalışmalar yapın, biz de size destek olalım dedi. Bu önemli bir mevzu. Yarısı bizden kampanyasının en önemli ayaklarından biri de vatandaşlarımızın gelir durumuna bakılmıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlet, vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlamakla mükellef olduğuna göre diyor ki, Hüseyin amca, senin gelir durumunu ben hiç dikkate almayacağım. Senin can güvenliğin benim için önemli. Eğer oturduğunuz binada can güvenliği riski bilimsel ve hesapsal olarak kesinleşti ise ben size 1.400.000 liralık bir ödenek ayırdım. Bunun da 700.000 TL'sini hibe olarak veriyoruz. Kalan 700.000 TL'sini de uygun faiz oranı ve ödeme şekliyle kredi olarak kullandıracağım diyor. Bu önemli bir şey. Tabii bazen sesler duyuyoruz. Bu miktarlar yetmez. Şimdi Türkiye'deki tüm kentsel dönüşümün, Türkiye ekonominin maliyeti 700 milyar doların üzerinde. O yüzden paydaşların bu sürece dahil olması lazım. Ne yapacağız Uğur Bey?
Evet.
Diyeceğiz ki vatandaşlarımıza, ya Hüseyin amca, Ayşe teyze, sizler de biraz konforlarınızdan, yaşam alanlarınızdan, lükslerinizden feragat edin. Ne olur 10 metrekare ufak yerde oturun, daha güvenli binalarda oturun.
Gibi çalışmaların yapılması lazım. Belediyelere sesleniyorum. Bu yapılan yarısı bizden kampanyası genelde parsel bazlı inşaatları ancak şey yapıyor. Yani biz diyoruz ki zaten doğru düzgün bir kentleşmeyle karşı karşıya değiliz. Çevreyi de yaparken kentsel dönüşüm odur çünkü. Değerleriyle, kaynaklarıyla, bizi biz yapan manevi değerleriyle, kimliğiyle alan bazlı ve mümkün ise kendi maliyeti kendi içinden çıkan modellemeleri sunalım ve yapalım. Nasıl olsa devlet bir yarısı bizden destek kampanyası başlattı. Vatandaşlarımız bundan faydalanıyor. Bu nedenle belediyeler de bir kamu kurumu olduğuna göre topa girerek bu riskli bölgelerde, öncelikli bölgelerde alan bazlı bir çalışma yaparak bu işin hem hızlandırıcısı hem bürokrasisinde de ön açıcı konumuna girmek durumundalar. Bu önemli bir mevzu. Diğer bir önemli mevzu, yarısı bir destek kampanyasında ücretler sözleşme yapıldıktan sonra Emlak Katılım Bankası'nda açılacak, mülkiyet sahipleri adına ortak hesaba yatacak. Orada bina sahipleri kendileri anlaştığı, toplu olarak anlaştıktan sonra yükleniciyle yapılan sözleşmeden sonra hemen işe başlarken bakanlık ayrılan bütçenin %30'unu defaten yükleniciye ödeyecek. Bakın burada artık ne zaman paraların ödeneceği de netleşti. Ve diyor ki %30'unu hemen size ödüyorum. İnşaatın betonarme karkasını bitirince bir %30 daha ödüyorum size. Binanın sıvası, işte camı doğraması, ince işleri bittiğinde %30. Kalan %10'u da diyor ki tam her işi teslim ettiğinde mülkiyet sahipleri. Bu önemli bir şey.
Evet.
Evet, 1 milyon 400 bin TL yeterli olmayabilir. Şimdi İstanbul'da bugün 100 metrekare bir dairenin maliyeti 2 milyon TL civarında. Üstünü de artık mülkiyet sahipleri tamamlamak zorunda, tamamlamak durumundayız. Çünkü hepimiz bu taşın altına elini koyacağız Uğur Beyciğim.
Şimdi Nihat Bey, çok az vaktim kaldı. 5-6 dakika kadar. Siz İstanbul'daki kentsel dönüşümün olması gereken konutlara atıfta bulundunuz. Bakan Kurum da demiş ki Türkiye'de 31 milyon konuttan 2 milyonun acil dönüşmesi gerekiyor. Yine odak noktamız İstanbul olsun ama bu 2 milyon konutu da göz ardı etmeyelim. Biz bunu ne kadar sürede dönüştürebiliriz? Yani ne kadar süremiz var, o ayrı bir konu zaten. Siz dediniz taksimetre çalışıyor diye. Bir de ne kadar sürede, yani bugünden itibaren başlamışsak ne kadar sürede de tamamlayabiliriz?
Şimdi Şuna şöyle bir cevap vereceğim. Depremde bir sözleşme yapılmadı şu tarihte olacak diye.
Tabii.
Ama hemen olacakmış gibi hızlı hareket etmemiz lazım. Evet, Türkiye'de 31 milyon konut, 5 milyon iş yeri, 36 milyon bağımsız bölüm var. Bunun 6 milyon bağımsız bölümü riskli Uğur Beyciğim. Ve bu 6 milyonun da 2 milyonun acilen hemen yapılması lazım. O yüzden tüm sürece paydaşların dahil olması lazım. Onu ifade ediyorum. Çünkü 2 milyon konut olası bir doğal afette en fazla zarar alabilecek adettir bu. Bu da yaklaşık 6-7 milyonluk bir nüfusa tekabül eder ki ciddi bir nüfus. İstanbul'da da ne diyoruz? O 6 milyon konutun 1,5'u İstanbul'da ve bunun da 600-700 bin acilen ya güçlendirilmesi ya da yıkılıp yeniden yapılması lazım. Bunu tabii sadece İstanbul'da beklenilen bir deprem Anadolu'nun her yerinde var. Karadeniz'de de var. Örneğin İzmir. İzmir'e dikkat çekiyorum. İzmir de ciddi risk altında. Bakın 57 kilometre açıkta olan bir deprem Bayraklı'da 140'ın üstünde vatandaşımızın can kaybına neden oldu. İzmir de önemli bir depremle karşı karşıya. Ama İzmir biraz daha hızlı hareket edebilir, biraz yavaş hareket ediyor. Ama İstanbul'da Esenler gibi, Kağıthane gibi, Gazi Osman Paşa gibi yerler, bölgesel, kentsel dönüşüm çalışmaları var.
Bölgesel bakıyoruz.
Ancak bunu hızlandırmamız lazım. Yeterli değil. Şimdi Sayın Bakan 2035 yılına kadar 6 milyon konutun güvenli hale getirilebileceğini söylüyor. Şimdi benim endişem şu. Yasa yürürlüğe gireli 2012 oldu. 2012 yılından bugüne kadar ancak 2 milyon küsür bin bağımsız bölümü veya 3 milyona yakın bağımsız bölümü yenilemişiz. Bu, yani geçen 12 yıllık süreçte.
3 milyon olsa iki katını hedefliyoruz şimdi.
Şimdi o zaman Sayın Bakan'ın ifadesine göre biz yılda en az 500 bin, 600 bin bağımsız bölümü yenilememiz lazım veya güçlendirmemiz lazım. Bunu da sadece bir bakanlığın gayretiyle çözebilmek mümkün değil. Paydaşların, mülkiyet sahiplerinin, yerel idarelerin ve yerel dinamiklerin, tedarikçilerin, üreticilerin, gayrimenkul üretimi yapan özel şirketlerin de bu sürece dahil olması lazım. Bunu yaparken de Uğur Beyciğim bir taraftan da rezerv konutları üretmemiz lazım. Neden? Kentsel dönüşüm çalışması yapılan yerlerde vatandaşlarımız nerede oturacaklar? Bu rezerv konutlarda oturacaklar. Esasında 6306 sayılı yasa çarpık kentleşmenin daha vizyoner, daha düzenli bir marka değeri yüksek şehirlere dönüşmesine önemli bir fırsat verir.
Bu nedenle oluşturabilecek rezerv alanlarda şehir merkezlerindeki sıkışıklığı gidebilecek transferler yapılabilir. Şehir merkezlerinde yeşil alanlarımız yok, parklarımız yok, trafik sıkışıklığı var. Bu nedenle bu transferler metoduyla da mülkiyet sahiplerini mağdur etmeden hem şehirlerimizi kimlikli hale getirebiliriz, tarihi değerlerimizi ortaya çıkarırız ve insanların yaşam kültürleriyle barışık bir dönüşüm modellemesinin önünü açar. Şimdi kentsel dönüşüm deyince hep şu algılanıyor. Eski bir bina yıkılacak, yerine yeni bir bina yapılacak. Nasıl yapılacak? Bir müteahhit gelecek Uğur Bey, kat karşılığı metodu da yenileyecek. Kentsel dönüşüm böyle bir şey değil. Bu bina yenileme. Bakın, özellikle Anadolu yakasının bazı ilçelerinde parsel bazlı inşaatlar yapıldı.
Bir dakikam var, haberiniz olsun.
Yaşanmaz yerler daha yaşanmaz bir hale geldi. Bu nedenle diyoruz ki herkes bu geminin içinde, bu taşın altına hepimiz koymak durumundayız. Hepimiz bu mücadeleye katılmak durumundayız.
Nihat Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olunuz. Kentsel dönüşümü konuştuk. Bu gemide izledi hepimiz. Aman dikkat edelim, ötelemeyelim. Hatta ilk yapacağımız işler arasına alalım. Şimdi haftayı tamamlıyoruz yavaş yavaş bir Philip